Minikler atkılarını, berelerini taktı, anne babalarının elinden tutup İstanbul Kongre Merkezi'ne koştu. Dördüncüsü düzenlenen Anne Bebek Çocuk Fuarı bu yılda kapılarını ziyaretçilere açtı. Fuar pazar gününe kadar açık olacak.
İşte muhteşem bir şov.
Danslar, yarışmalar, boyama etkinlikleri. Anne Bebek Çocuk Fuarı bu senede oldukça renkli, oldukça hareketli. Dünyada ve Türkiye'de önde gelen 100 markanın ürünleri fuarda satışta. Anneler için en büyük sıkıntılardan biri de kucakta bebek taşımak. Peki hem annelerin hem bebeklerin işini kolaylaştıran kangurular neden takılmalı?
En güzel yanı içindeyken emzirebiliyorsunuz bebeğinizi. Birazcık bebeği aşağı çekip meme seviyesine çektiğiniz zaman bu şekilde mahremiyetinizi de koruyabiliyorsunuz. Taşıyan kişiye bakması gerekiyor. Sırttayken de öndeyken de mutlaka başını anne göğsüne yaslayabilmesi gerekiyor.
Ve bir anne için en özel an, doğum anı. Bu özel anı ölümsüzleştirenlerse doğum fotoğrafçıları. Peki Türkiye'de doğum fotoğrafçılığına talepler nasıl?
Doğum fotoğrafçılığı son 5-6 yıldır özellikle anne baba adayları tarafından epey tercih ediliyor. Hamilelik çekiminden itibaren çekim yapmayı tercih edenler var. Hazırlık aşamasından, hastanedeki hazırlıktan, doğum anı, ondan sonra bebeğin anneyle, aile fertleriyle, büyükleriyle buluştukları anlar tek tek fotoğraflanıyor.
Fuara katılım yoğun. Anneler ve babalar mutlu.
Çok güzel, bilgilendirici, hoşuma gitti. Bebeğim evde hiç durmuyordu ama burada hiç ağlamadan bütün gün durdu diyebilirim.
Çok yoğun, kalabalık, güzel ama eğlenceli yani.
Oyuncu Ceyda Düvenci de fuardaydı. Yılın İlham Veren Annesi ödülünü alan Düvenci tüm anneleri fuara çağırdı.
Bir kere çok ihtiyacımız olan şeyler var. Benim kızım 5 yaşında ama hala bir sürü ürün bulabiliyorum. Bütün anne adaylarının ve anne olmuşların buraya gelmesi şart.